Evet, herkese merhaba. CHP 19 Mart'tan sonraki 50. eylemini bugün Beyoğlu'nda gerçekleştirdi. Biz de Ruşen Çakır'la beraber bu eylemi takip ettik. Ee, şimdi de eylemden sonra sizlere görüşlerimizi sunmak istedik. Evet Ruşen Çakır, 50. eylem 161. gündeki. E, nasıl değerlendiriyorsun? Evet, bir kere 50. E, miting olması çok önemli. Bu kadar kısa zamana bu kadar miting yapması çok önemli. Ve zaten konuşmasında da hep eylem diye tanımladığı bu mitinglerden vazgeçirmek istendiğini söyledi. Sonuç alana kadar devam edeceğini söyledi. Bu önemli. İkincisi bu eylem en son tutuklanan belediye başkanı İnan Güney'in belediye binasının önünde yapıldı. CHP'de en son tutuklanan belediye başkanı. Be Beyoğlu şöyle bir anlamı var. 30 yıl sonra CHP kazandı. Refah Partisi 1994'te aldı. O tarihten bu yana 2024'e kadar hep o partiler devam etti ve aynı zamanda Kasımpaşa'lı Erdoğan olduğu için Erdoğan'ın da kendi semti öyle diyelim. Hatta kendisi 1989'da Beyoğlu Belediye Başkanı adaydı. Refah Partisi'nden o Öyle bir sembolik anlamı da vardı. Bu anlamıyla 50. olması, 30 yıl sonra alınmış olan Beyoğlu'nda olması ve en son tutuklanan belediye başkanının ilçesi olması. Evet, benim de kişisel gözlemlerim burada vatandaşlarla konuşma fırsatım oldu. Birkaç mitingde yoktum ama vatandaşlardaki aynı heyecanı ben görmeye devam ettim. Özellikle 19 Mart'tan itibaren buraya gelen tabii ki e, normal teşkilattan insanlar var ama sade vatandaşın da çok olduğunun altını çizmek lazım Ruşen Çakır. Yani burada insanların sadece CHP örgütünde ve o yüzden geliyor değiller. Aynı zamanda Beyoğlu'nda yaşayan insanlardan da buraya gelen insanlar vardı. E, Mustafa Sarıgül ile konuşma fırsatımız oldu. O da çok heyecanlıydı her zaman olduğu gibi. Ali Mahir Başarır aynı şekilde. E, biliyorsun metro hatları da kapatılmıştı birkaç tanesi. Onun acaba katılımı düşük seviyede tutup tutmayacağını merak ediyorum. Bir yerden ediyordum. sonra katılımın Kaç kişi olduğunun bir anlamı yok. Bugün bu saatte burada binlerce insan geliyorsa, sonuna kadar kalıyorsa bu başlı başına bir başarı. CHP bunu sağlıyor. Hiç güçlü olmadığı yerlerde de topluyor. Güçlü olduğu yerlerde de topluyor. En son belediye seçiminde %50'nin üzerinde oy almış bir belediye başkanı seçildikten bir yıl sonra tutuklanıyor. Ve tutuklanma nedeni Beyoğlu'nda yaptıklarından dolayı değil daha önceki dönemde çalıştığı bir belediye şirketiyle ilgili. İnsanlar bunları da biliyorlar. Benim bildiğim İnan Güney kendisi zaten Beyoğlu'nun insanı. Babası eski Beyoğlu'nda belediyede temizlik işçisi. Onun çocuğu ve halkla çok işçi olan birisi. Onun bir karşılığı olduğunu düşünüyorum ve insanlar yapılanın bir haksızlık olduğunu düşünerek ona bir anlamda destek için gelenler de var. Ama tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi parti örgütü var. Ve bu da çok ilginç. Cumhuriyet Halk Partisi bunca süre, 50 bitim boyunca ayakta durabildi ki bu Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde pek olan bir şey değil. Evet benim gözüme çarpan bir husus daha vardı. Bugün ee, geçtiğimiz haftalarda İnan Güney e tutuklandıktan sonra belediye veki seçimi yapıldı biliyorsun. Mecliste zaten kıran kırana bir mücadele vardı. İlk iki tur 17-13 sonuçlandı. Sonra 16-14 bitti üçüncü tur. Orada da bayağı Cumhurbaşkanlığı seçimi takip eder gibi büyük bir heyecan vardı insanlarda. O gün oy veren 16 meclis üyesini de bugün otobüsün üstüne çıkarttı. Onun nedeni çok açık. Çünkü o belediye meclis üyeleri ayartılmaya çalışıldı. Manavgat'ta da benzer şekilde evet. anlattılar. Ayartılmaya çalışıldı ama ayartılmadılar. Şimdi CHP'nin üzerinde böyle bir tehdit var. Belediye başkanları, milletvekilleri, belediye meclis üyelerinin AK Parti tarafından kimi zaman bir şeyler teklif edilerek kimi zaman şantaj yoluyla çekilmesi ihtimali var. Aydın'da olduğu gibi, Söke'de, Şehit Kamil'de olduğu gibi. Onları oraya çıkartmasının anlamı çok büyüktü. Ve onları onore etti, taltif etti onları ve böyle cevap verebiliyor. Yani şeye aynı zamanda da Erdoğan'a bir meydan okumaydı. Bizim insanlarımız senin oyununa gelmez dedi ve o kişileri oraya çıkartmasının bence sembolik anlamı çok yüksek. Evet 161 gün geçti Ruşen Çakır 19 Mart'tan beri. Genel bir değerlendirme yapacak olursan, tabii kısa bir genel değerlendirme evet. yapacak olursan bu 161 günü Özgür Özel'in performansı, Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinden gösterdiği performans, diğer CHP'lilerin gösterdiği performans bugün Beyoğlu'nda nerede görüyorsun? Yani şaşırtıcı bir şekilde hala ayakta, hala direnmeye devam ediyor. O kadar çok şey oldu, operasyon oldu, 9 operasyon, büyük operasyon, transferler yaptılar, birçok şeyi önlü kestiler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önlü kesmeye çalıştılar ama hala ayaktalar. Bu Gerçekten ben bunu ilk günlerde mucize olarak tanımlamıştım. Bu mucizenin sürüyor olması da bir mucize. Bence Özgür Özel de buna şaşırıyor. Çünkü bir dinamizm hala var. İki tarafta pes etmiyor. Bu 19 Mart'tan bu yana yaşanan olayı iki tarafında pes etmemesi ama birinin siyaset yapıyor CHP iktidar ise yargı eliyle o siyasetin alanını daraltmaya çalışıyor. Bakalım siyaset mi galip gelecek, yargı mı? Ya da siyasallaşmış yargı mı? Esas mesele burada. Evet, Ruşen Çakır'a çok teşekkür ediyoruz. Bir özel teşekkürüm de şu an kamerayı tutan kişi de olan ve bugün ilk kez sağ olsun bana miting eşlik eden Ali Altınış'a. Ali'ye çok teşekkür ederim sana da ve aynı zamanda izleyicilerimizden, destekçilerimizden yayından çıkmadan önce birer beğeni bırakmalarını ve Beyoğlu mitingi hakkında ve 19 Mart'tan itibaren CHP'nin gösterdiği performans hakkında düşüncelerini belirtmelerini rica ediyorum yorumlar kısmına. Bir sonraki yayında, bir sonraki mitingde görüşmek üzere. Hoşçakalın.